Herkese merhaba. YouTube kanalı açmaya karar verdim. O yüzden maskemi çıkardım bir yüzümü görün diye. Bugün genel bir günde ne yapıyorum tarzı bir video olsun. Başlangıç videom. Şu an Galata Port'tayız. Blackpink'in Shut Down çekimi var Chosen'la. Birazını çektik. Şimdi başka bir yere gidiyoruz. Öyle. Ee, korunmaya çalışıyorum maske takarak. Çünkü on gün sonra Kore'ye gideceğiz. Herhangi bir olumsuzluk olmasın diye. Duru'yla ben çabalıyoruz ama <laughs> olsun. Durun size e, outfit check yapayım. Çok beğenerek aldığım bir gömlek oldu. Bakın. Şimdi İstiklal'e gidiyoruz. Umarım çekebiliriz. Burada çok kalabalık değil diye dedik orayı deneyelim ama orası çok kalabalıksa mahvolacağız. Sonra da böyle Red Dragons'ın provası var. Size onu göstereceğim. Böyle bir gün arkadaşlar. Görüşürüz. Evet, orada da bir vlog var. Evet. Neyi?
Bakalım hangimizin vlogu daha çok.
Nerede? Çöpüm. Ne çöpü? Şimdi gidip insanlarla röportaj yapalım. Göksu! Gel. Ben video açılışı yapacağım için Göksu yanımdan. Bak gülme. <laughs> Dalga geçiyorlar benimle. Hiç destekleyici arkadaşlarım yok.
Ulan köpek destekliyordu, kovdun az önce, kovdu.
Aşkım teşekkür. Hayır, hayır, hayır.
Dedi ki yoksa
Asla böyle bir şey demem ben.
dedi ki bir saniyecik uzaklaşabilir misin? Sadece YouTube kanalımın girişini yapıyordum.
Tek başıma.
Kolun yorulmuyor mu ya?
<laughs> Kol yoruyor. Neyse.
Köpek, köpeği çek, köpeği çek.
Öndekiler hızlıca köpüş. Köpüş. Diğerlerine gidip dedikodu şey alayım.
Değil mi? Evet hadi beraber gidelim.
Sığamayacağız burada.
Arkası farklı, ön farklı.
Arkada iki kişi. Ha yo, oha.
Ay hala.
Heh. Herkesin vlog çekmesi çok özel. Merhaba dostlarım.
Ben de Şöyle.
Hello. Nasıl nasıl hissediyorsunuz? Hayat nasıl?
Yok. Ha tamam, merhaba.
Merhaba.
Ne soracaksın?
Çok yokuş.
Evet çok yakışıklı.
Yürüyelim mi diyecektim yoksa?
Finiküler ya.
Aynen.
Finikülere yürüyerek Karaköy durağına yürüyeceğiz biliyorsunuz. Ha. Binelim.
O zaman tramvaya binelim.
Binelim ya. Tramvaya binelim.
<laughs> Kader yine bir şeylik, aksilik falan çıkarmaya çalışıyor.
Tamam siz gidin, ben yürüyeceğim. Hadi canım. Hadi bakalım, ben yürüyorum.
Şimdi Kader çok minik olduğu için yorulmuyor.
Kader koşuyormuş.
Kader, Kader taksiye binip gidiyor.
Sırf böyle yenilmemek için.
Böyle. Aynen. Beklerim. Arkadaşlar beklerim. Hava gerçekten çok sıcak. Geçen gün en kalın montumu falan giydim. Ve bugün şu kısa kollu şeyle terliyorum. Olmasa da terlerim. Her şekilde hava
Saçlarıma bak.
çok güzel.
Ya.
Ay. Abone olun. <laughs>
Destek. Aynen. Hadi bakalım. Ben hissediyorum Jennie çıkacak. Ben çünkü şanslıyım.
Kader şu an Blackpink albümünü açıyor.
Evet. Ben kanka.
Jennie.
Ve hazır mısın?
Ay dur. Çok heyecanlı.
Uuu, hadi.
Düşecek düşecek.
Jennie, Jennie.
Oo.
Jennie.
Jennie.
Ve en güzeli falan çok güzel.
Ne?
Oha çok iyi. Oha.
Kanka.
Şak şak şak.
Jennie bakalım.
İki tane pre-order.
Çok iyi.
Onları da çıkarsan. Onu sakın sleevesiz falan koyayım deme telefonun Yok, telefonumu koymam zaten.
Neredeydi onlar? Evet evet. Şoktayız arkadaşlar.
Sen olsun, sen olsun.
Poz.
Güzel yap bari.
Arkadaşlar teşekkür ederim.
Oğlum telefonun çok güzel lan.
Red Dragons kostüm provası. Ko- <laughs> Duru'muzun kostümü.
Neden kaç saattir buradalar?
Kimler?
Prova yapma.
Ha, bunlar dedim ben ve Duru mu ya?
Sen Duru.
Defne gitti.
Defne. Doğru.
Doğru.
Geldim hani.
Kıyafetlerimiz. Terzimiz geldi. <laughs>
Ne kadar kısa?
Küçücük bir kız. Hadi gel Duru.
Nereye geleyim?
Pink Venom yapacağız. Gel.
Nedir ya?
Bir, iki, üç. Hadi gel. Pink Venom, this that Pink Venom,
İğneleri çıkartmasana.
Pink Venom, gel gel gel.
İğneleri mi çıkartacağım?
Aa.
İşte birincilik ruhum olsaydı birinci nakaratı seçerdim. Aşağıda salsa pratiği var, gelin izleyelim. Aşağıda baby, aşağıda. Burası üçüncü kat.
Ha evet.
Var mı acaba? Salsa pratiğini izleyeceğiz şimdi. Salsa dansı nasıl yapılır? Duru çok merak etmiş. Diyor ki ben salsa yapmak istiyorum. İzleyebilir miyiz? İzleyebilir miyiz? Arkadaşlar bunlar salsa yapıyor. <laughs> Kaan. Evet. Bitti. Bugün artık bitsin.
Evet.
Duru ağlıyor arkada.
Saat on.
Ayakkabılarımızı aldık.
On buçuk hatta.
On buçuk. Evet. Burada insanlar.
İstanbul'un ışıltılı gece hayatı.
Galata. Böyle bir yer burada. Tutuyor.
Böyle
Neyse bugün bitti. Artık yarın görüşürüz. Şimdi bu maç için, basketbol maçı için pratik aldığımız yere gidiyoruz. Bunun öncesinde bir İtalyan restoranında yemek yedik. <laughs>
Oraları çekmeyi unutmuşuz. Artık bir dahaki gidişimizde.
Oraları bir dahakinde. Sonra da e, kiliseyi gezdik, gördük.
Mum dikemedik ama.
Çuzun olarak. Mum dikemedik.
Mum dikmek üç lira olmuş.
<laughs> bir liraydı.
bir lira, üç lira olmuş.
Taksim'de. Pratik aldığımız yer Taksim'de.
Şişhanede.
Yani şahane Galata'nın orada. Benim okulumun, Bahçeşehir Üniversitesi'nin İDEA kampüsü. Öyle diğer kızlar önde, diğer kızlar.
Hadi gidelim artık. Diğer kızlar Ezgi'nin vloguna.
Vloguma.
Merhaba Ezgi'nin vlogu.
Ay çok heyecanlı.
<laughs>
Ee, kızlar, <laughs> vloguma hoş geldiniz.
YouTuber olmaya mı karar verdin?
Evet. Nasıl fikir? Ya o kadar yazdım beni izler misiniz dedim.
İzleriz aşkım.
on, on izledim mi? on izlemedim.
Ben iki yüz kere izledim. iki yüz izlenme cepte.
Ağlarım ki. Oh. Ama bana omuz atıyor. <laughs> iki yüz izlemeden.
Zorba çözün. Zorba Merve. Chos7n'da gerçekten herkes birbirine zorbalık yapıyor. Bu da Chos7n'ın bir sırrı.
Biz bundan zevk alıyoruz.
Biz biz zorbalıktan zevk alıyoruz.
Bu pompon kızlık. Yani adı üstünde pompon kızlık.
Yani pompon kızı.
Ee, aslında Bahçeşehir Üniversitesi Red Dragons K-pop Team diye geçiyor.
Ama hayır, bu Türk Türkçe'de, yani bu bizim dilimizde. Türkçe'de pompon kız olarak geçiyor.
Yani.
Bu şey, her dans edeni görüp dans özlemek gibi bir şey.
Aynen aynen.
<laughs> Ne hadi oyna.
Ya da hadi oyna. Ee, nasıl oluyor bu?
Ne? Oyna mı?
Hayır.
<laughs> Ne oluyor? Pompon kızlık.
Hı. İşte bu bizim bir ekibimiz var. Seçmeler yaptık. Bu sene seçmelere Göksu hanımefendi katıldı.
Hanımefendi. <laughs> Evet.
Kazandı. İşte tabii şu an bir deneme süreci. Dersler veriyoruz.
Herhalde aşkım.
Kader hocamla ben hocam. Ben hocam.
Ben hocam.
Pratikleri alıyoruz işte, hangi dansları yapacağımızı belirliyoruz. Biz bunu dört yıldır yapıyoruz. Ben dört yıldır ekipteyim kuruluşundan beri.
Benim birinci ayım.
<laughs> Ben kuruluşundan beri oradayım. Yani güzel bir şey çünkü maçlarda K-pop yapıyoruz ve basketbol maçlarına gelen insanlar K-pop'u dinlemiş oluyor bilmeden.
Herkes aynı anda.
Biz Şişhane'de video çekiyoruz, pratik alıyoruz, <laughs> geziyoruz.
Ya bizim hayatımız Şişhane'de arkadaşlar.
Aynen.
Şişhane, Bakırköy.
Evet.
Stüdyoda da çekeriz.
Stüdyomuzu da çekeriz tabii.
Pratiğimizi de çekeriz.
Okul beni banlıyormuş.
Yapmazlar öyle.
Okulun içini izinsiz. Neyse ki mezunu. <laughs> Bana bir şey yapamazsınız. O da okumak. <laughs>
<laughs> Başlık, bayılacak okuma.
Kaderle tanıştım. K-pop'a girdim.
Aşkım, aşkım.
Şuzuna girdim. Arkadaşlar geldiğimizde hazırlandığımız yeri göster. <laughs> Bura. Bunun içinde aha şurada Starbucks var. <laughs>
Burası da çekim yaptığımız yer.
Ha, buraya çekim yaptığımız yer. Aman ha, konsolosluğu çekmek yasak. Çekiyorum. <laughs> Çektim.
Çektik. Hani polisler?
Hani neredesiniz lan çekim yasak?
Biz çekerken beş yüz tane polis geliyordu.
Kızlar.
Çok kalabalık orası.
Merhaba.
Çok mu kalabalık?
Yüzüme çok şey... Vay. Arka yolları da öğrenmişler.
Gizli, gizli yollardan.
Bunların hepsi işte Red Dragons'tan. Merve'nin ikinci yılı olacak. O geçen sene bize katıldı dostum. <laughs>
<laughs> Bir daha yap lütfen, bir daha yap.
Benim şey değil mi? Biz geçen gün Merve ile kavga ettik biriyle. Yani biz ikimiz ve kadın. Ve kadına, kadın konuşuyordu boş boş. Dönüp ne yaptım biliyor musunuz? Hadi aynı anda bir iki üç. Sen kadınsın şimdi.
Konuş tamam mı? Değil bu ne saygısızlık. Bu ne saygısızlık ya.
Salak malak demişler.
Salaklar mı ne var şu sarışın. Aa, ayıp be terbiyesizler.
Bir de genç olacaksınız deyip bize salaklar dedi. Burada bomba da mı satıyorlar dedin. İzmir bombası. Bomba.
Boba boba boba.
Ha boba.
Bomba.
Öyle desene.
Merve elim elim.
Pratikleri aldığımız yere gidiyoruz.
Kanka hızımı almaya çalışıyorum.
Gizlice kullanıyoruz. Okuluma yani. Görüşürüz.
Çok güzel foto değil mi? Ben içinde ben olduğum için yoksa. <laughs>
Abi dur, böyle biri işte, öğrenin, görün. Bu daha güzel bence. Daha çok çıkmış ya. Salak. <laughs> Bu Bağı da okudu.
Ne?
Onlar gelmemiş midir ya?
Ben Bilgi Bilgi'de okumuyor mu?
Okudu diye hatırlıyorum.
Irmak.
Evet. Ne? Bilgi'de okumadı mı Irmak?
Bizim ırmak, benim arkim. Irmak.
Arkim.
Sarı ırmak.
Evet.
Diğeri küçük arkimiz.
Göksu'ya benzeyen ırmak.
Evet.
Hayır canım, Bağı mimarlık.
Ne? Bilgi değil miydi ya?
Hayır. Burası ne? Duru'nun mu? <laughs>
Çok dakik olduğumuz için
Herhalde abla.
Evet, burada teras.
alnımın ortasındaki sivilceyi görüyor musunuz?
Aslında çok küçük ama orada
O
Ama buradan çok
da
sivilce mi?
belli oluyor.
ya bir leke gibi duruyor kırmızı.
Evet.
Bana bak ya, ben yıkılmışım.
Gözlerin çok koyu.
Duru'nun yanında esmer oluyorum ha.
Evet arkadaşlar, hadi deneyimlerinizi söyleyin.
Ha.
Gel şöyle.
Ne deneyimi?
Ee, hangi konuda deneyimleriniz?
Hangi konuda?
Ee, şimdi Bao Red Dragons konusunda.
Ha, ben de başka bir şey
Çok azdır
Hmm.
aklımda sandım.
buradasınız ve de
Kırmızı ejderhalar.
Ben bilmiyorum ne diyecektim.
Hey. Kostüm falan giyiyor şey Merve. Arada bir. İlk deneyimleriniz daha başlamadı sezon ama çok az.
Aşko zaten herkes Chosen'dan.
Çok az kaldı. Biraz ayıp.
Chosen'dan olmayan üç kişi falan var.
Evet.
Alo aşko.
Okuldan kişiler de çok var. Değil mi?
Her gün gördüğümüz
Pratik alıyoruz.
Aşko internetim var.
kişileri bir gün daha görüyoruz.
Aynen.
Bir gün daha görüyoruz. <laughs> Bir gün daha görüyoruz.
Bir gün daha. Biz bir de pratik alacağız birlikte. Bir gün daha.
Bir gün daha görüyoruz.
Asıl maçlar
Çok ayıp ya. Şuna bir şey al. Tutamaç.
alacağım aşko.
<laughs>
Anneme attım, ne dedi biliyor musun? Kore'den alırım.
Kore'den al.
<laughs> Ay.
Ah, işte öyle.
E, maçlar başlayınca asıl göreceksiniz.
Evet.
Maç ortamı... Ben niye böyle duruyorum? <laughs> Kafam küçük.
<laughs> Üstündekinden.
Beter Böcek'te vardı ya böyle küçük kafa bir şey. Atmıştım bir kere. Hatta okumadın kız.
Hatırlamadım.
Yani.
Okumuşumdur ama hatırlamıyorum.
Bu kız benim başvuru videomu bile bilmiyor.
Artık biliyorum. <laughs> Artık biliyorum.
Ya.
Ya işte öyle.
Aynen. Başvuru videom bu arada Instagram'da olduğu için <laughs> herkes biliyordur.
Hala Instagram'da mı?
Ne? Have you like? Olsun.
Merhaba Merve.
<laughs>
<laughs> Gelmişler mi?
Merhaba Merve.
Baktın mı?
Neler öğrendik? Öğrenmede nasıl oluyor? Söyleyeyim. Kader'le ben bu Red Dragons'ın başında gibi bir şeyiz yani yönetim kurulundayız. Biz
Maalesef. Çok ayıp.
çok
Bu da mı?
Çok ayıp.
ne öğrendik? Fearless.
Çok şey öğrendik ya. Ben hiçbirini hatırlamıyorum.
Çok.
<laughs> Çok komik çıkıyor.
<laughs>
Oha! Göksu korkunç.
Ya.
Oha!
<laughs> Üç gözlüyüm.
Merve sen biraz konuş bakalım. Sen bir yıldır Red Dragons'tasın. Nasıl bir şey?
Güzel.
Parası iyi.
Eğlenceli.
Arkadaşlar, tamam mı? Meslek sırlarını paylaşmaya gerek yok.
Evet, bu sene parası güzel biraz. <laughs>
Tabii ki de maaş alıyoruz arkadaşlar.
Ben Beylikdüzü'nden boşuna gelmiyorum buraya. Deniz, deniz aşırı.
Maçlarımız Ataşehir'de oluyor. Fenerbahçe'nin stadında. Arenası. Ülker Sports Arena.
Evet.
Yol dört buçuk saat falan sürüyor bize.
<laughs>
Maçlar eğlenceli ya. Genelde kalabalık maçlar çok eğlenceli oluyor.
Aynen. Çünkü biz de deli gibi çıldırıyoruz.
Ben maskot giyiyorum falan.
<laughs> Maskot alıyor. Göksu maskotu Oğulcan sanıyormuş.
Maskotla zoo yapmıştım.
Her şeyde break'te mi?
Her toka.
Bu da on beş.
Ben bunu Kadıköy pazarından bir liraya aldım.
on dört doksan. Çantamda ne var? Bu kadar. Bu kadar.
Olması için bir ay veriyorum hepsini.
Hayır, düzgün bir kutuya koyarsa kaybolmaz asla.
Ben düzgün kullanırım tokalarımı.
Evet, bugün Ezgi'lerin çantasına bakıyoruz.
Hadi bugün
Evet.
Şey,
çantamda ne var?
Çantamda ne var?
TikTok'ta bir içerik var ya, bilmem ne üniversitesi kızlarının çantasında ne var?
Hmm. Ha, evet.
Aynen. Evet arkadaşlar, burası bizim Red Dragons pratikleri aldığımız stüdyomuz aşkolar. Şu an shut down çalışılıyor. Jenny'miz, Rose'miz, aa hayır.
Kavga çıksın. Kavga çıksın.
Hayır. Sıla'mız, İkram'ımız, Irmağımız, Didem'imiz, Sude'miz. Bu iki salak ne yapıyor bilmiyorum. TikTok çekmişler. Insta Live. Mega Park'ta yapmışsınız. Hiçbir senkron yok.
Ay, iğrenç göbeğim var.
Çok kötü. <laughs> Olsun be. Pratik stüdyomuz buraya. Ben burada oturup herkesi yargılıyorum. Çünkü ben öğretmenim ben. <laughs> Efendim canım. Böyle işte. Nefret ediyor. Ben kalkmıyorum bile yerimden. TikTok'larını bozalım. <laughs> TikTok'larını bozalım.
Arkadaşlar ilk videomun kapanışını yapmayı unutmuşum. Çok saçma bir yerde kalmış. Neyse, acemilik diyelim. Neyse, ikinci videoda Kore hakkında olur zaten. Nasıl gidiyoruz, yarışmayı nasıl kazandık, bla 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 bla. Bye.